Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı bakma, baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak Seher Hanım'a inter, e, Instagram ve TikTok üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Boğa burcunun ev hanesi ile ilgili, yani e, aile kavramı ile ilgili çok sevineceği iki tane haber aynı anda gelecek. Bunun arkasından da gelecek olan bir kısmeti olacak. Bu konuda uzun zamandır beklediği bir haber var. Devlet kapısında beklediği haberin de arkasından gelmesi söz konusu. Avucunu açıp iki farklı dua etmiş ve bu duaların ikisi de gerçekleşecek ve geçmişte buna düş, e, size düşmanlık yapan bir kişinin ya hatta iki kişinin sizinle e, bu konuda uğraşmasının sonucu göreceği cezayı almış olduklarını göreceksiniz. Boğa burcu yani kendi e, öfkesine yenik düşmeyip e, bazı şeylerde mahkeme yolu veya insanları kendi haline bırakıp Allah'a havale etme gibi bir durumunuz olduğunda ilahi adaletin tecelli edip bu konularda karşıdaki kişilerin kendi cezasını bulduklarını göreceksiniz. Kısa bir yolun ağzında alacağınız bir haber var. Geçmişe yönük bir haberden dolayı da bir güç kuvvet kazanımınız var. Hesapta olmayan bir ödeme çıkacak. Evin içerisinde olan bir şeyin fazla harcanması veya ekstra bir ödeme çıkması gibi bir durum var. Belki bir eşyanızın bozulması bu dönemde sıkıntı yaratabilir. Evin içerisinden çıkma, çıkarmayı düşündüğünüz bazı şeyler, değişiklikler var ama bunun için biraz daha zaman var. Belki iki ay daha beklemek zorunda kalacağınızı öğreneceğiniz bir durum var. Baş ağrılarınız çok fazla bu dönem, geçiş dönemleri mevsimsel anlamda sizi sıkıntıya sokuyor. Ee, çok fazla nazar konunuz da var ama bunun yanında mevsimsel olarak da baş ağrınız var gözüküyor. Hepinizin e, nazara uğradığını söyleyemeyeceğim burada. Bir kısmınızın da kronik olarak migren rahatsızlığı veya baş ağrısı, tansiyon gibi problemleri varsa bu dönem onların e, biraz daha aktif olduğu bir dönem gözüküyor. İsminde T harfi olan bir kişinin konuşmasıyla birlikte bir şeyin haberini alacaksınız ve buraya sanki bir başvuru yapacaksınız. Bu sizin için olumlu olacak gözüküyor. Yine isminde T harfi başka bir kişiyle iki, siz ve yanınızda bir kişi daha olmak üzere toplamda üç kişi bir konuşma yapacaksınız ve ileriye dönük bir anlaşma, yani bazı şeylerden sizinle birlikte üçünüzün karar alacağı bir durum olacak. Belki bu konuda şu an için biraz sıkıntı, maddiyat konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama yakın zamanda o da düzelecek gözüküyor.
Atınız çıkmış, muradınız çıkıyor ki arkasından gelecek olan kısmetler de sizin e, maddiyat konusunda kapınızın açıldığı, bugüne kadar rahatsızlık veya sıkıntı duyduğunuz bu konuların artık çözüme gittiğini gösteriyor. Büyük bir kısmet, toplu bir kutu içerisinde, sanki bir e, valiz içerisinde gelecek olan bir maddiyat ve e, kısmet gözüküyor burada. Bu maddiyatı uzun zamandır beri sanki hissediyorsunuz ama e, ne zaman geleceği konusunda bilginiz olmadığı için bu durumu e, acaba ben mi e, yanlış anladım diye düşünebilirsiniz. Fakat bu Ekim ayının son e, yirmisinden sonra özellikle kapınızın açıldığını gösteriyor bu kısmetler konusunda. Aşk konusunda kırgın olacaksınız. E, hayatınızdaki kişiyle devam edip etmeme konusunda kararsızlıklarınız olacak ve bu konudaki kararsızlıklarınız ilişkinizin e, sizin kafanızda değil sadece karşıdaki kişinin de yansımasıyla birlikte biraz kaosa dönebilir. Hani bu kaostan bahsettiğim tartışmalar, yüksek ses tonlarına dönük olması ve bu konudaki anlaşmazlıkları ifade ediyor. Bu anlaşmazlıkları yakın zamanda bitireceksiniz. Sanki bir aile meclisinin kurulması ve ailelerin de bu işe karışması durumu var arkadaşlar. Akrabalık ilişkilerinde olmayacak e, konuşmalar, olmayacak laflar duyma sizi biraz yıpratabilir. E, ayrılık aşamasındaki ilişkiler konusunda e, sadece iki kişinin arasındaki anlaşmazlık olmayacak. Aileler bu işin e, daha da büyümesine sebep olacak, bu bir. İkincisi, e, akraba ilişkileri arasında da e, zaten size karşı belli bir hüküm vermeye çalışan, bugüne kadar açık arayan kişilerin de gün yüzüne çıktığını, zaten böyleydi tarzındaki arkanızdan yapılan dedikoduların da daha yüksek sesle söylenmesi anlamına geliyor ki herkesin bugüne kadar zaten belli sebeplerden sustuğunu, şimdi ise işte susmak yerine eteğindeki taşları döktüğü bir dönem var. Tabii ki bunların her birisinden farklı farklı duyacaksınız ama siz bunları artık es geçmeyi de öğrenmiş gözüküyorsunuz. İki tane toplu kısmetiniz var ki bu konularda geldiği gibi de harcayacaksınız. Fakat bunları biraz yardım maksatlı, sadece kendiniz için değil, o merhamet duygunuzun fazlalığı nedeniyle e, belki sivil toplum kuruluşları aracılığıyla birilerine yardım etme olarak gösterebilirsiniz ya da e, kendi seçtiğiniz birileri olarak da yardımınız gözüküyor arkadaşlar. Bazen sadakalar büyük bir sıkıntıdan, bir e, kazadan kurtarır ya, sizin bu dönem o vereceğiniz sadakalar ya da dışarıya yardımda bulunacağınız şeyler sizi iki farklı konu içerisinde kurtarmış ya da kurtaracak olarak gözüküyor. Bir, çocukları olan bir boğa burcuysanız bu dönem onlarla ilgili küçük bir şeylerin atlatılması, sıkıntısından kurtulması anlamına gelirken, ikincisi kendinizin bir maddiyat anlamında kayıp vereceğiniz yerde az bir zararla çıkacağınız anlamına geliyor.
Sırtınızı döndüğünüz, yani artık bu kişiyle konuşmadığınız bir düşmanınız var. Şimdi neden bunca zaman sonra geri geldi? Benle neden görüşmek istiyor tarzındaki bir konuşma geçecek. Bu geçmişteki yapılan bir dedikodunun aslının öyle olmadığını ve sizin ona karşı düşmanlığınızın e, asıl sebebinin bu olmaması gerektiğini söyleyecek. Tabii ki karşınızdaki kişi tamamen dost diyemeyeceğim. Aksine farklı nedenlerden dolayı düşmanlık var ama hani yiğidi öldür hakkını ver dediğimiz bir durum var ya, sizin ona küstüğünüz, darıldığınız noktayla alakası olmayan bir sebepten so- baş, e, dolayı bu kişinin düşmanlığı var. Siz de bunu öğrenmiş olacaksınız. Sen bana bu sebepten küstün ama ben sana aslında şu sebepten dolayı kızgınım, öfkeliyim diyecek. E, ve bu konuda da içindeki kinini göstermiş olacak size. Geçmişte hatta bu kişiyle ilgili hocalık işler yaptığını da bildiğiniz bir kişi olacak bu durum. E, şu anda da neden e, konuşma gereği duyduğunu sorgulayacaksınız. Yeni bir şey mi yapıyor diye tedirgin olabilirsiniz. Aksine o işlerden uzaklaşmış, sanki hani dili yanmak dediğim tabirini kullanırız ya. Bu kişi bunu yaparken zaten kendi zararını da görmüş. Bir nevi hayatta bunun e, cezasını da çekmiş, ceremesini de yaşamış bir kişi olarak geri dönüyor. Vakitsiz bir iş konusunda sizden yardım istemesi de var bunun. Ee, siz yardım etmek istemeyeceksiniz ve bu konuda da zaten tekrardan aranızın bozulması durumu olacak. Yardım etseniz de zarar göreceksiniz, onu da söyleyelim. Ağzını açmış, e, sizi bekleyen bir kısmet, yani gel beni al der gibi bir hali var. Böyle bir kısmet. Eğer bu aralar e, aşk konusunda bir beklentisi olan bir boğa burcuysanız, bekar veya yalnızsanız, bu dönemde hayatınızda tanıdığınız bir insanın size olan farklı ilgisinin de e, gözler önüne serilmesi, e, bunun söylenip ortaya çıkması durumu var. Aşk konusu zaten ayın yirmi üçüne kadar geçer, yirmi dördüne kadar geçerli biliyorsunuz Ekim'in. O yüzden hala Ekim'in ortasında da bu konularda da konuşuyor olacağız. Deve yüküyle kısmetiniz var ama geçmişteki bir korkunuzla da yüzleşmeniz var gözüküyor. Bu yüzleşmeyle birlikte e, iki kişiye olan öfkenizin aslında hiçbir sebebi olmaması gerektiğini gösteriyor. Bazen e, panik atak dediğimiz ani tepkileriniz, e, ani çıkışlarınız bu insanların da yanlış anlamasına vesile olduğunu gösteriyor. O yüzden bu kişilerle yeniden dostluğunuzu e, dizayn etmeye çalışacaksınız. Yeni bir dost edinme, sadık bir dost edinme var. Hayatınıza yeni girecek bir kişi bu konuda dostluğunu da ispat etmiş olacak size. Yani bu isminde e, M harfi olan kişiden size zarar gelmeyecek gözüküyor. Kısa bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Başlangıçta bunun engeli var ya da daha öncesinde engellenmiş, şimdi zamanı olarak gözüküyor ki bu konuda gideceksiniz ve bir kısmet alıp geleceksiniz gözüküyor arkadaşlar.
Evet, boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar fincan akarken şunu da söyleyeyim. Ee, bunu bu son on beş gün için e, tüm burçlarda söyleyeceğim. on beş Ekim Cumartesi günü saat yirmi üçte Türkiye saatiyle yine soru cevaplarınız ve Ekim ayının genel bir değerlendirmesi olarak canlı yayın yapacağız. İnşallah o zamana kadar da şu ses <laughs> sorunum biter. Çocuklar hastaydı, onlardan bana geçti. O yüzden şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Birkaç gün içerisinde inşallah düzeleceğim. Sadece ses tellerimde sıkıntı var. Başka bir şeyim yok benim de. Evet. Şimdi iki tane toplu para var ve geldiği gibi de gidecek. Bunlar zaten belli yerlerdeki ödemeler için, hatta birisinde, birisi için bir yerden borç para almak durumunda da kalacaksınız. Bu konuda ileride de sıkıntı yaşar mıyım diye düşünüyorsunuz ama aldığınız kişiyle ilgili sıkıntı yaşamayacaksınız. Bir arabayla ilgili, alım satımla ilgili bir pürüzler var. Onu biraz ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Hayatınıza yeni giren bir kişinin dostluğu ve bu konuda sizin de ona sağlam bir dost olacağınız gözükecek. Yani her ikiniz de birbirinize sadakatinizi şimdiden ispatlamış gözüküyorsunuz. Yine nankörlük peşinde koşan bir kedi gözüküyor. E, fakat bu nankörlüğü e, şimdilik geçici olarak kendi menfaati için yapacak. Daha sonrasında bu nankörlüğü bırakmış olacak. Evin içerisine gelecek olan bir haber sizin bir kutlama yapmanıza vesile olacak. Ee, uzun zamandan beri görmediğiniz bir kişiyle ilgili alacağınız haberler de sizin sıkıntılarınızdan ferahlığa kavuşmanıza vesile olacak. Yurt dışı ile beklediğiniz, yurt dışı ile ilgili beklediğiniz bir haber, bir anlaşma bu dönem sizin büyük kısmetler alacağını, hatta ileriki dönemler içinde buradan gelecek kazanca işaret ediyor. Anlaşma yapma konusunda çok rahat bir dönemde olacaksınız. Arkası arkasına gelecek olan kısmetleriniz var. beş altı parça gözüküyor. Bunların her birisini biriktirip bir yeni yatırım yapma ya da yeni bir e, mülk edinme gibi bir durumda kullanabilirsiniz. Fakat şu an için biriktirme pozisyonunda olacaksınız. Daha sonrasında bunu alıma çevireceksiniz gözüküyor. Onun da sizin için yararlı olacak gözüküyor. Evet, yine damlattık örtüye. Bu arada dilek kapınız açık. İki tane dileğiniz neredeyse aynı anda aktı ve e, gerçekleşecek hızlı bir şekilde gözüküyor. Ve büyük de bir kısmet bununla birlikte gelecek. Ayrıyeten de şurada bir güç kuvvet kazanımı olacak. Burası da yurt dışından gelecek olan beş parça küçük küçük kısmet, bir de gelecek olan kişiyi işaret ediyor ki bu da sizin için fırsat kapısı.
Evet, geri haneniz. Çıkan bir kısmetin de geri hanenize gelmesi durumu var. Neredeyse gitti dediğiniz, belki çalındı veya e, birileri aldı gitti dediğiniz bir kısmetin de hanenize gelmesi durumu gözüküyor arkadaşlar. Boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın derken on beş Ekim Cumartesi günü saat yirmi üçte Türkiye saatiyle canlı yayında soru ve cevaplarınızı, sorularınızı cevaplamak üzere karşınızda olacağım. YouTube kanalımızda hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.